Evet, şimdi e, A B C D e, düzlemi var. Bu A B C D e, düzleminin e, epürdeki iz düşümünü bulacağız. E, ölçüler verilmiş. A, B, C, D. E, bu bir e, dört tane e, şey verildiğine göre köşe ölçüsü. O zaman bu bir e, dörtgen. Yamuk olabilir, kare olabilir ama dört tane kenarı var, dört tane köşesi var. Ne yapıyorduk? Aynı her noktayı tek tek tespit ediyorduk. A noktasının e, otuz e, kodu, uzaklık elli, aralık on beş. Hemen ne yapıyoruz? otuzla başlıyoruz. Yerden yüksekliği otuz A noktası için çizdik. Sonra e, aralık ölçüsü on beş, sola doğru on beş milimetre ve uzaklık ölçüsü elli milimetre. elli milimetre. Hemen ne yapıyoruz? Bunları taşımaya başlıyoruz. Şurası biraz kısa kalmış. Hemen uzatalım. Evet. Bunlar A noktası. A'nın alın iz düşümü, A'nın profil iz düşümü, A'nın yatay iz düşümü. Şimdi sırada B noktası var. B neymiş? otuz kod, aralık otuz beş, uzaklık elli. B hemen neyle başlıyoruz? otuz kod. otuz aynı. Ee, otuz beş aralık ölçüsü. Şuraya hemen otuz beşi işaretliyoruz. Ve elli uzaklık ölçüsü. elli zaten çizmiştik, var. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, kot ölçüsü aynı. Kot ölçüsü aynı olduğu için devam ettirdik bunu. Sonra burayı da devam ettirdik. Aralık, uzaklık ölçüsü aynı. Hemen çizdik. Burası ne? Ee, B noktasının B noktasının alın, B noktasının yatay ve burada B noktası ile A noktası yan yana, araya bir virgül koyuyoruz. B'nin profili. Tamam. Şimdi C noktasında sıra otuz, yirmi, otuz, yirmi, otuz beş. Hemen e, yükseklik otuz milimetre. E, ondan sonra aralık ölçüsü otuz beş milimetre. Burayla aynı otuz. Ondan sonra uzaklık ölçüsü yirmi. Uzaklık ölçüsü yirmi milimetre. Şurası. Hemen buradan şurayı çevirelim.
Buradan dik çıkalım ve buradan dönelim. Evet. Şimdi neydi? C noktasının kodu otuz. Şurası. Burası hep otuz zaten ee, verilmiş. Burası o zaman nedir? C'nin profili. Devam ediyoruz. Ee, aralık ölçüsü ne kadar? otuz beş. Yani burayla e, aynı. E, şurada otuz beş burası. O zaman C noktası virgül C'nin alın izdüşümü burada ve şurası e, C'nin yatay izdüşümü. C'yi de tamamladık. Şimdi D noktasında. D noktasının kodu otuz. otuz zaten burası. Sonra uzaklık ölçüsü yirmi. O da burada verilmiş zaten var. E, ve aralık ölçüsü on beş. O da burada. Şimdi e, ne oldu? E, tekrar bir kontrol edelim ölçülerimizi. Kot ölçüsü otuz, aralık ölçüsü on beş ve uzaklık ölçüsü yirmi. O zaman bizim şu noktamız D'nin yatayı. Aynı zamanda D'nin ön görünüşü e, alındaki A ile birlikte ve D'nin buradan gittiğimizde e, profil e, izdüşümü burada. Ne oldu? Şimdi bizim dörtgenimiz ortaya çıktı ama şu şekilde e, ön görüntüsün çizgi görüntüsünde, ondan sonra profil de yine çizgi görüntüsünde ve yatayda yatayda nasıl görünür? Gerçek boyutunda nedir bu? Yataya paralel bir A B C D dörtgeni düzlemi diyebiliriz. Evet. Burada gerçek büyüklüğünde. Bu yataya paralel bir düzlemdir. Bu düzlem yataya paralel bir düzlemdir. Ön görünüşü çizgi görüntüsünde, yan görünüşü çizgi görüntüsünde ve üstten baktığımızda üstten baktığımızda e, yataya e, paraleldir. Çünkü bakın çizgi görüntüsü, yan görünüş çizgi görüntüsü ve üstten görünüş yataya, yere, yere, yer düzlemine paralel vaziyette ve doğal olarak gerçek büyüklüğündedir.